Merhaba arkadaşlar, Game Maker'ın yüz on ikinci videosuyla birlikteyiz. Bu bölümde v-, kameralar arasında değiş tokuş yapmayı göstereceğim. Yani normalde kamera burayı çekiyorken hop şuradaki kamera aktif olsun, buradaki kamera aktif değilken buradaki kamera aktif olsun gibi bir şey yapacağım. Bunun için View Visible'ı kullanıyoruz. Şimdi öncekinin aynısı arkadaşlar. Bak gel. Önceden biz ne yaptık? Bir önceki videoyu aç izle. Aynen objeleri yerleştirdik. Birinci kameranın view'i göstereyim hemencik. Enable Viewable bu arada. Evet, burada bu açık. dört yüz seksen iki yüz yetmiş. Diğerine bakalım hemencik. Kamera birimize bakalım. Evet, bu da dört yüz seksen iki yüz yetmiş beş yüzüncü. Şurası. Sisteme gelelim. Sistemde ne diyor? Eğer boşluğa basarsam, şunu bir dakika, bu niye böyle olmuş? Eğer boşluğa basarsam kamerayı kap-. Artık kodumuz bu değil arkadaşlar. Artık kodumuz bu değil. Ya bir de aynısını yazmak istemedim. Aynı bak beş yüz olsun. Diğeriyle aynı. En alttaki neyse o kamerayı gösterecek. İkinci objeyi gösterecek. O B J sistemi açıp onun step'ine eğer boşluğa basarsa View Visible sıfırı true yap. Zaten true bu arada ama neyse, true yap sen yine de. Sıfırıncı karam-, ka-, kameramızı görünebilirliği açık olsun. View Visible bir ikinci sağdaki görülen kamerayı da false yap diyeceğiz. Yani kapatacağız. Şuna kapatalım. Şunu iptal edelim. Ne demek istediğimi şurada room'da sana göstereyim. Yani ikisi de açık ya şu anda. İkisi de visible. Bunu true yap diyeceğim ki zaten true ama yazmış olalım. Şunu false yap diyeceğim. Bunu false yapınca ne olacak biliyor musun bak. Pardon. Heh. Şş, pardon yanlış söyledim. Viewport sıfır burası. Viewport bir burası. Bu true zaten viewport sıfır. Yani burası açık. Viewport bir de true. Diyeceğim ki bu yine true olsun. Zaten true'ydu. Şunu ise false yap. Yani böyle olsun isteyeceğim. Şu anda ikisi de açık olduğu için bu gözükecek. Tuşa bastığım zaman bunu false yaptığım için geriye e, baştaki sıfır kamerası açık olduğu için bunu gösterecek. Ne, yani ikinci açtığımız viewport sıfır ve viewport birden ikisi de açıksa biliyorsunuz ki alttakini gösterir. Bir önceki videoda anlatmıştım. İşte objemize gelelim. Objemize isimleri tabii farklı yazınca sistem sistem yazmayınca karışıyor. Bunun step eventine view visible sıfır. View visible sıfırı true. Zaten true'ydu. View visible Ee, sıfırıncısına pardon sıfır yazılacak. Nerede lan bu? Hah, buradaymış. Birincisini ise false veya sıfır. True'yu da biliyorsunuz bir demek. False sıfır, true bir demek. Ama false yazacağım. Boşluğa basarsam kamerayı kapatacak yani. Şimdi ikinci kamera, yani View biri gösteriyor. View sıfırı göstermiyor. Boşluğa basarsam View biri göstermeyecek. View sıfırı gösterecek. Bastım. Gördüğün gibi artık View biri göstermiyor. View sıfırı gösteriyor. Yani sıfır ile bir pek keşke bir ve iki olsaydı ikiyi göstermedi biri gösterdi derdim. E sıfır ile bir olduğu için bir öyle bir kafa karışıklığınız olabilir. Evet, kendinize iyi bakın.